Neler yapıyorum arkadaşım?
Neler arıyorsun?
Ya ben ama çeviriyorum o yana dönüyorum, o yana dönüyorum, o yana dönüyorum.
Bulamadın mı peki?
Evet bulamadım arkadaşım.
Neler aldın mı?
Bunlar ne ya arkadaşım?
Onlar mercimek boşver.
Ben bunları istemiyorum.
Neler var arabanda?
Arkadaşım. Arkadaşım bu ne?
O mayonez.
Arkadaşım tekrar ben geri döneceğim. Arkadaşım. Arkadaşım. Bakın ya. Her yerde bu arabadan var.
Hı hı. Peki başka neler aldın sen?
Arkadaşım bu ne?
Sünger.
Ben sünger istemiyorum.
Ama almışsın sen sünger bak.
Evet sünger var bende.
Hı. Başka ne alacaksın?
Allah. Arkadaşım bak. Ben de su aldım.
Hı. Hı.
Sana da sadayım için.
Tamam.
Arkadaşım şuna bakıyorum. Daha pek bir şey yok.
Burada alabileceğin bir şey var mı senin?
Yok.
Tamam.
Ben bir aldım var. Arkadaşım bak şimdi. Ben deterjan buldum.
Hı.
Ve meyve buldum kendime. Şuraya gideceğim. Arkadaşım. Hepsi de gideceğim. Arkadaşım. Burası olmaz değil mi arkadaşım?
No.
Arkadaşım bak ben burada ne buldum?
Ne buldun?
Şimdi burada hiçbir şey buldum. İşte bir tek bundan istiyorum.
Ama sen almışsın galiba, burada var.
Hayır bunu almadım. Arkadaşım ben istemedim.
Hı. Bence de.
Bir tek bunu istedim. Arkadaşım şimdi dönüyorum. Hemen oyuncak set alıyorum.
Şimdi kasaya. Kasaya gidiyoruz.
Hayır oyuncak set alıyorum kendime.
Ne alıyorsun?
Oyuncak set.
Annen izin verdi mi?
Verdi.
Ne zaman verdi?
Şimdi verdi. Ben de alıyorum.
Baba?
Burada. Bunu almama izin verdi anneciğim.
Yo.
Verdi.
Ne var onun içinde?
Bunlar var.
Onlardan senin evde var ama.
Yok ya. Benim portakalım, havuç, bu patlıcan, üzüm, mısır yok ya. Bunu da alıyorum. Arkadaşım. Çocuklar bunu beğenemezler değil mi?
Hı.
Benim arkadaşlarım.
Evet Minel. Bana baksana. Bitti mi market alışverişi?
Bitti. Bir de bunu aldım, bir de bunu aldım.
Ne aldın kendine?
Bunu.
Ne bu?
Benim setim. Daha annem bana çok İzmir'e gittiğimde uzaklarda bana yatak yaptı. Çok uzak yollara gitmem için bunu almama izin verdi.
Tamam.
O yüzden aldım.
Şimdi bir şey diyor musun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.